Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım. Hangi oyundan başlasak? Ben Minecraft'tan tercih ediyorum çünkü Minecraft'a bayılıyorum. Ne zamandır Minecraft'ta oynamıyoruz arkadaşlar. Yani şunu yükle, şunu çık oyundan, çık çık çık. Vay benim dünya. Ben kendi dünyama gireceğim arkadaşlar. ZB inşaatı yani. Tamam arkadaşlar, böyle evim var benim. Böyle burada benim minnoş küçük. Var. Şurada hem de arabadan. Burada da benim canım arkadaşım var. Biraz küçük ama. Evet, burada onun yatağı var. Burada crafting table'ı koyacağım. Daha şimdi koyayım. Wow. Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. Yağmur'un odası. Arkadaşlar oyun yüklendi. Oyun yüklendi. Arkadaşlar oyun yüklendi. Zeyt, senin istediğin oyun yüklendi. Arkadaşlar merak etmeyin bir şey. Roblox yüklüyorum ama Roblox gibi bir şey arkadaşlar. Tam aynısı ama değişiyor. Karakter falan yapılıyor ama bizim çektiğimiz gachalar videoları mi acaba? Yoksa her zaman çekerim. Burada yanında küçük bir top da var. Yani misket. Sesinden duyarsanız. Evet arkadaşlar. Oyundan da çıkmışım. Pix X.
Arkadaşlar şu anda misketle ekranı kımıldatıyorum. Bakın şimdi bir daha yapacağım. Kımıldamıyor. Arkadaşlar sürüm ve 0.13. Çok güzel. Oyun ne zaman başlayacak? Play. İşte geliyor oyun. Çok merak ettim oyunu. Bu arada arkadaşlar kesin annem benim saçımı tararken gülerek ağladım arkadaşlar. Yani gülerken gözyaşım çıktı. Annem de çıkmıştı. Zeytin nedense çıkmadı arkadaşlar. Çünkü galiba onda bir değişiklik var. Bir de değişiklik var arkadaşlar. İlk defa öyle bir şey yaşadım. Ve esneyemedim arkadaşlar. Öylesine bir taramıştık ki.
Yok, ben şunu alacağım.
Çok bak baksana Oğuz.
Yamuk Allah. Bu böyle olacak arkadaşlar.
Anne. Bak sana bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar ne seçeceğimi tahmin edemedim. Neden kulaklığı geçeceğim ben? Aa! Bir de kulaklık. İsmim L L La L Lale. Arkadaşlar karakterimiz hazır. Karakterimiz çok hızlı arkadaşlar. Çok güzel.
İlk defa oynuyorum bu arada arkadaşlar. Hiç oynamamıştım. Evden çıkacağım ben arkadaşlar. Vallahi bu oyunu çok sevdim.
Camı niye açmadın ya?
Açtım oraya. O yana rüzgar gelmiyor.
Aa, bu nasıl cam ya?
He?
Bu nasıl cam?
Ne yapalım?
Zek camlara bak.
İyi.
Aman aman aman.
Yaptım oluyor demek ki.
Silmenin kolay yolunu bulmuşum.
Arkadaşlar.
He?
Silmenin kolay yolunu bulmuşum.
Tabii.
Ama var ya kollarım yorulmuş ya gece.
Yok almam almam. Almam.
Hı.
Bayılmışım resmen. Hiç kafayı koydum gibi uyumuşum.
İyi.
Arkadaşlar.
Yaptım, gördün mü sen az önce?
Nasıl yapıyorlar acaba?
Çok da önemli matah bir şey değil Berfin ya.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Çok garip ama bunların hepsi bir aile.
He.
Kanalların ismi İngilizce, Rusça değil.
Olabilir. Ruslar İngilizce konuşuyor.
Watch Me. Bak hayır hayır bak. Rusça konuşuyorlar. Hiç Türkçe, İngilizce falan konuşmuyorlar. Sadece Rusça konuşuyorlar. Kanalların ismi Watch Me. Ve videoların başlığı
Türkçe mi?
Türkçe. Rus çılgınlığı ile buluş. Türkçe yazıyor. Ama Ruslar
Vardır şey.
kanalları da Watch Me.
Arkadaşlar şurada bir şey var.
Yaptım kalkanı.
Aa.
Ya yaptım ya. Ben de diyorum niye böyle?
Niye öyle?
Hı? Kanaldan çıktım, sana gösterdim ya, kanaldan çıktım. Bir bakmışım böyle altta bir tane story var. Ha yine mi bu ya? Zaten bir az verdim, bir daha bu.
YouTube ismi.
Bir daha baktım. Her tarafta böyle şeyleri baktım, başlığa basmışım yanlışlıkla.
Onu ben alacağım.
Video koyuyor.
Berfin misketle mi yaptın kız hasta?
Hayır.
Burada misket var.
Misketle yaptım. Anne, ay 30 Nisan 2020 ne zamandı?
3 ay önce.
Anne. Hani Aykut Elmas var ya. Önce Kasım izlenmiş.
Bütün Al, la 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 la, bütün karpuzları al. Arkadaşlar bu video bu kadar.
Bir tane abonesi var.
Bu kadar.
3 ay önce katılmış.
Umarım beğenmişsinizdir.
Nasıl 3 ay önce katılmış ya?
Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoya bol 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 like olmasını istiyorum.
Öyle yazıyor bak. 30 Nisan 2020.
Görüşmek üzere.